Bağımlılıkla ilgili çoğu insanın asla duymadığı bir gerçek var. İzin verirsen seni özgür bırakabilecek bir sır. Ama onu yalnızca en sona kadar izlersen bulacaksın. Gözünü ayırma. Çünkü bunu kaçırmak sonsuza kadar tuzakta kalmak anlamına gelebilir. Muhtemelen hayatının ne kadarının göremediğin savaşlar tarafından şekillendirildiğinin farkında değilsin. Bağımlılık sigara, alkol, yemek ya da gece geç saatlerde telefonunda kaydırmaktan daha fazlasıdır. İçindeki kadim savaştır. İstediğin şey ile gerçekten ihtiyaç duyduğun şey arasındaki bir savaş. Konfor ile cesaret arasında, gölge ile benlik arasında. Carl Jung bağımlılığı bir zayıflık olarak değil, bir semptom olarak gördü. Ruhun mesajı. İnsanlar kendi ruhlarıyla yüzleşmemek için ne kadar saçma olursa olsun her şeyi yaparlar, diye yazdı. Seni tuzağa düşüren tembellik ya da irade eksikliği değil, karanlıkta gerçek benliğinle karşılaşma korkusudur. Kendini odanda yalnız hayal et. Dünya uyuyor. Kaşınma gibi bir his var. Acıyı yok etmeyi vaat eden bir şeye doğru sessiz bir çekim. Bunun sürmeyeceğini biliyorsun ama bir anlığına sadece rahatlamak istiyorsun. Sigarayı yakarsın. Uygulamayı açarsın. İçeceği doldurursun. Bir süreliğine kendini kaybedersin. Canla başla hissetmemeye çalıştığın şeyi unutabilmeyi umarsın. Ama yükselişin ardından çöküş gelir, utanç. Bir daha asla yapmayacağına dair sessiz söz. Soru: neden ben sonunun nasıl biteceğini bildiğim halde bunu yapmaya devam ediyorum? Çoğu insan arzuları düşman olarak görür. Öldürülmesi ya da saklanması gereken canavarlar. Ama Jung'un felsefesi her şeyi alt üst eder. Her dürtünün, her zorlantının bir haberci olduğuna inanıyordu. Uyanık benliğinin duymayı reddettiği bir gerçeği söylemeye çalışan zihninin bir parçası. Bir düşün. Eğer tamamen memnun, tamamen bütün olsaydın neyi uyuşturman gerekirdi? Neyden kaçman gerekirdi? Arzular ruhun acısının dilidir. Bağımlılık sadece kimyasallar ya da alışkanlıklarla ilgili değildir. Hayatında eksik olan şeylerle ilgilidir. Bu bir güç savaşı değildir. Bu bir anlam bilmecesidir. İşte bu yüzden pek çok kişi başarısız olur. Disipline odaklanırlar ama asla şunu sormazlar. Bu dürtü bana ne söylemeye çalışıyor? Hangi parçamı bodruma kilitledim, yok olacağını umarak? Jung'un psikolojisinde gölge, reddettiğin her şeydir. İnkar ettiğin her şey. Kendine itiraf etmekten bile utandığın her şey. Gölgeni ne kadar saklarsan o kadar güçlenir. Bağımlılık, gölgenin en sevdiği kılıktır. Kendini konfor olarak gösterir ama sessizliğinle beslenir. Şöyle düşünürsün. Sadece rahatlamak istiyorum. Sadece iyi hissetmek istiyorum.
Bir süre düşünmeyi bırakmak istiyorum. Ama altında gölge fısıldar. Yeterli değilsin, yalnızsın. Asla değişmeyeceksin. Her bağımlılık acının maskesidir. Çoğu insan hayatını maskeyi yeniden düzenleyerek geçirir. Gerçek dönüşümün ancak altına bakmayı göze aldığında başladığını asla fark etmez. Özdenetim takıntısı olan bir kültürde yaşıyoruz. Sadece hayır de, güçlü ol. Ama bu işe yarasaydı burada olmazdın. Jung şöyle derdi. Gölge güçle yenilmez, yalnızca dikkatle dönüşür. Bir plaj topunu suyun altında tutmaya çalıştığını hayal et. Ne kadar bastırırsan o kadar güçlü geri savaşır. Çoğu insan böyle yaşar. Bastırarak, reddederek, savaşarak. Eninde sonunda plaj topu yüzeye öncekinden daha güçlü bir biçimde fırlar. Beyaz eklemlerle sıkı sıkıya tutunarak sonsuza kadar kurtulamazsın. Dürtü her zaman geri döner. Gerçek soru onu nasıl bastıracağın değil, nasıl anlayacağındır. İşte burada işler değişir. Bir dahaki sefere dürtüyü hissettiğinde kaçma, savaşma. Sadece fark et. Dur ve sor. Şu anda gerçekten ne arıyorum? Konfor mu? Dikkat dağıtma mı? Sevgi mi? İşte bu öz ustalığın başlangıcıdır. Dürtüyü gözlemlemek, dürtü olmamak. Zihninde işleyen bir hikaye fark edebilirsin. Belki korkudur ya da yalnızlık ya da bir şeyleri kaçırdığın duygusu. Belki de asla özgür olamayacaksın diyen bir sestir. Ama fark ettikçe bir boşluk yaratırsın. Seçim yapabileceğin bir alan. Çoğu insan buraya kadar gelemez. Fazla meşguldür, fazla uyuşmuştur, fazla korkmuştur. Orada saklı olanı görme riskini almaktansa karanlıkta kalmayı tercih ederler. Ama sen şu anda yolculuğa zaten başladın. Çünkü merak, bağımlılığın gücüne karşı ilk başkaldırıdır. Jung her bağımlılığın, her gölgenin bir davet olduğuna inanıyordu. Dikkatle dinlersen arzun şunu sorar. Neyi hissetmeyi reddettin? Hangi parçanın duyulmaya, iyileştirilmeye ya da eve hoş karşılanmaya ihtiyacı var? İyileşme kendine savaş ilan ederek başlamaz. Kendi yaralarınla, kendi özlemlerinle, kendi unutulmuş hayallerinle barış yaparak başlar. Çoğu bunu asla yapmayacaktır. Savaşacaklar, başarısız olacaklar, suçlayacaklar ve tekrar edecekler. Ama kalanlar, daha derin sorular sormaya cesaret edenler rahatlamadan çok daha değerli bir şey bulurlar. Kendilerini bulurlar. Bu video bir mucize tedavi hakkında değil. Bu kaçındığın parçalarını gösteren bir ayna hakkında. Onlarla bir anlığına da olsa yüzleşebilirsen yeni bir hikaye yazmaya başlayabilirsin. Benimle kal. Çünkü bir sonraki bölümde daha derine iniyoruz. Jung'un senin gibi insanların döngüyü nihayet kırmasına yardım etmek için kullandığı gerçek yöntemin içine. Ve sonunda görmeye istekliysen her şeyi değiştirebilecek gizli gerçeği keşfedeceksin. Tıklayıp uzaklaşarak gölgenin kazanmasına izin verme.
Atılım düşündüğünden daha yakın. Buraya kadar geldiysen zaten farklısın. Çoğu insan hayatları boyunca rahatsızlıktan kaçar, arzularının iplerini aslında neyin çektiğini sormak için asla durmaz. Jung bu duruma ele geçirilme adını verdi. İçindeki bir güç sanki kontrolü ele almış gibi davrandığında ve sen sadece yolculuğa eşlik ettiğinde. Bunu yapmak istemiyorum dersin. Ama ellerin, zihnin, alışkanlıkların yine de harekete geçer. Sanki kendi teninde bir yabancı olmuşsun gibi. Bir düşün. Kendine kaç kez bir daha asla diye söz verdin de görünmez bir akıntı tarafından çekiliyormuş gibi aynı alışkana geri döndün. Filozof Epiktetos bir kez şöyle yazmıştı. Kendisine hakim olmayan kişi özgür değildir. Ama Jung'un dehası, öz ustalığın akıntıya karşı savaşmakla ilgili olmadığını göstermekti. Alttaki akıntıları okumayı öğrenmekle ilgilidir. Bağımlılık sadece bir eylem değildir. Kendini kaybolmuş, yalnız ya da bunalmış hissettiğinde sergilediğin bir ritüel, oynadığın bir senaryodur. Ama işte çoğunun asla öğrenmediği sır. Her ritüel bir anlam taşır. Her alışkanlık bir ipucudur. Sigara ya da içkiyi ya da sonsuz kaydırmayı sebepsizce arzulamazsın. Her seferinde dünyayı fazla ya da eksik hissettiren bir tetikleyici, bir olay, bir duygu, bir düşünce vardır. Belki işten sonraki stres, belki uykudan önceki sessizlik, belki sen geride kalmış gibi hissederken bir başkasının başarılı olduğunu görmek. Dürtü bir emir olarak değil, bir teselli olarak gelir. Fısıldar. Hadi bunu şimdi hissetmeyelim. Hadi unutalım. Unutalım. Hadi kaybolalım. Ama ya sadece bir anlığına kaçmasaydın, ya arkanı dönüp dürtüyle Jung'un yapacağı gibi yüzleşip sorsaydın, neden buradasın? Cevap seni şaşırtabilir. Belki mesele şeyin kendisi değil, kaçınmaya çalıştığın histir. Belki yalnızlıktır. Belki yeterli olmama korkusudur. Belki hala iyileşmemiş bir çocukluk yarasının yankısıdır. Felsefe bize cevaplar acıtsa bile sorular sormayı öğretir. Psikoloji ise bize ihtiyacımız olanı söyleyene kadar rahatsızlıkla oturma cesareti verir. Bunu bin kez duydun. Disiplinli ol, irade kullan. Ama kimse sana gerçek sırrı söylemez, İrade tükenebilir. Her direndiğinde sonunda kuruyacak bir kuyudan çekersin. Yorgun, stresli ya da bunalmış olduğunda kuyu boşalır ve eski örüntü geri döner. Jung bilinç dışını uçsuz bucaksız bir okyanusa benzetti. Bilinçli iraden küçük bir kayıktır. Sadece daha hızlı kürek çekmeye odaklanırsan hiçbir yere varamazsın. Ama dalgaları okumayı, hangi fırtınaların geldiğini bilmeyi öğrenirsen çok daha az çabayla yol alabilirsin. Asıl beceri budur. Yargılamadan örüntülerini fark etmeyi öğrenmek. Değil bilgi olarak görmek. Eksik olan hakkında bilgi. Gerçekten ne istediğin hakkında bilgi.
Jung isimlerin büyüsüne inanıyordu. Adını koyabildiğini ehlileştirebilirsin. Bir dahaki sefer dürtü ortaya çıktığında gerilmek yerine dur ve adını koy. Bu kaygı, bu yalnızlık, bu yatıştırılmak isteyen parçam. Basit, hatta saçma gelebilir. Ama adlandırma eylemi dürtüyü gölgelerden çekip ışığa çıkarır. Onu ne kadar net görürsen, üzerindeki gücü o kadar azalır. Neden burada olduğunu biliyorum diyebildiğinde hikayeyi değiştirmeye başlarsın. İşte felsefe ve psikolojinin buluştuğu yer burası. Amaç dürtüyü yok etmek değil, yardım çağrısı yapmak için dürtüyü kullanan kaybolmuş parçanı bütünleştirmektir. Jung şöyle yazdı. En korkutucu şey insanın kendini bütünüyle kabul etmesidir. Dürtüyü düşman olarak değil, yaralı bir parçanın sesi olarak kabul etmek, gerçek iyileşmeye başlamaktır. Bunu nasıl yaparsın? Dürüstlükle başla. Dürtüyü hissettiğinde kendini oyalama. Kendini azarlama. Bunun yerine sor. Neden kaçıyorum? Hangi acıyı hissetmeyi reddettim? Çok uzun zaman önce hangi umuttan vazgeçtim? Korku, üzüntü, hatta öfke hissedebilirsin. Bu sorun değil. Çoğu insan bu noktada geri döner. Onlar için fazla gelir. Ama gölgenle her yüzleşişinde gücünün birazını geri alırsın. Bir günde özgür olmayacaksın. Ama arzularına her farkındalık getirişinde zincirleri gevşetirsin. Her merak anı eski senaryoya karşı bir zaferdir. Felsefe bizden bilmemeye katlanmamızı, bilinmezlikte oturmamızı ve yeni bir şeyin ortaya çıkacağına güvenmemizi ister. Jung'un psikolojisi sabra bir davettir. Değişim bir anda olmaz. Ama her farkındalık eylemi, her dürüst soru geleceğe bir tohum eker. Kaçmadan, uyuşturmadan, dağıtmadan dinlemeyi öğrendikçe içeride yeni bir ses keşfetmeye başlarsın. Daha bilge bir ses, bağırması ya da tehdit etmesi gerekmeyen, seni görüyorum diyen bir ses. Acı çektiğini biliyorum. Ama artık kaçmana gerek yok. Kalabilirsin. Bu özgüvenin başlangıcıdır. Jung'un bireyleşme dediği şey budur. Bütün olma yolculuğu. Sevmediğin parçaları kesip atarak değil, onları eve kabul ederek. Çoğu insan bu duyguyu asla bilmeyecek. Hayatlarını rahatlamanın peşinde koşarak ve dersi kaçırarak geçirecekler. Ama sen kalarak çoktan daha az gidilen yola girdin. Henüz özgür hissetmeyebilirsin. Sorun değil. Ama özgürlük bir an değildir. Bir süreçtir. Binlerce küçük cesaret eyleminin sonucudur. Acına doğru dönmenin binlerce anının, ondan kaçmanın değil. Yolculuk devam ediyor. Bir sonraki bölümde son adımı öğreneceksin. Arzularının enerjisini öz yıkım değil, dönüşüm için nasıl yakıt olarak kullanacağını ve Jung'un en cesur öğrencileri için sakladığı gerçeği keşfedeceksin. Bağımlılığı bir lanet değil, bir öğretmene çeviren bir gerçek. Bunu kaçırma. Çünkü son ders her şeyi değiştiren derstir. Arzunun simyası.
Zor sorular ve kendi zihninin gizli odaları arasından buraya kadar geldin. Çoğu insan rahatsızlığın ya da hiçbir şeyin değişemeyeceği korkusunun ürkütmesiyle şimdiye kadar çoktan tıklayıp giderdi. Ama sen kaldın. Bu zaten bir şey ifade ediyor. Sadece rahatlama aramadığını gösteriyor. Dönüşüm arıyorsun. Carl Jung kestirme yolların varlığına inanmazdı. Simyaya inanırdı. Hayatı karanlık ya da ağır olanı atarak değil, onu eriterek, anlayarak ve farkındalığın tarafından değişmesine izin vererek kurşunu altına çevirme süreci olarak görürdü. Dürtüyü, arzuyu, eski alışkanlıklarına doğru çekilişi düşün. Her yükseldiğinde bir kıvılcım gibidir. Enerjiyle dolu, potansiyelle dolu. Çoğu insan bu enerjiyi onunla savaşarak, ondan kaçarak, onu uyuşturarak ya da onu hissettiği için kendini utandırarak heba eder. Ama ya bu kıvılcımı söndürmeye çalışmak yerine kullanmayı öğrenseydin? Simyacılar her zehrin, eğer sırrını bilirsen, ilaca dönüştürülebileceğine inanırlardı. Jung, arzununun, bağımlılığının, yeni benliğinin dövülebileceği asıl malzeme olduğuna inanıyordu. Zehri güce dönüştürmek. Bu bir tutum değişikliğiyle başlar. Bu duygudan nasıl kurtulurum diye sormak yerine bundan ne öğrenebilirim? Enerjisini nasıl kullanabilirim diye sor. Arzu enerjidir. Zihnin bir şey eksik demesinin yoludur. Bir şey hareket etmelidir. Dürtüyü hissettiğinde onu heba etme. Yönlendir. Sigara istiyorsan o anı derin bir nefes için işaret olarak kullan. Bedenini hareket ettir. Düşüncelerini yaz. Bir şey yarat. Sadece hissettiklerin hakkında dürüst tek bir cümle bile olsa. İşte bu bilinçsiz tekrar ile bilinçli dönüşüm arasındaki farktır. Dürtünün gelmesini her zaman durduramazsın ama onunla ne yapacağını seçebilirsin. Zamanla bu pratik kendinle ilişkinin kablolarını yeniden döşer. Jung, bağımlılıktan kurtulan insanların sadece bırakmadıklarını, bir ritüeli diğeriyle, bir örüntüyü daha anlamlı bir şeyle değiştirdiklerini gözlemlemişti. Yeni ritüellere ihtiyacım var. Eskiden arzularını besleyen enerjiyi kullanmanın yeni yollarına. Stres zamanlarında hep alışkanlığına uzanıyorsan, bunun yerine duraklayıp ayağının altındaki zemini hissetmeyi dene. Uykudan önce zihnini uyuştururdun. Bunun yerine itiraf etmekten en çok korktuğun tek gerçeği yazmayı dene. Rahatsızlıktan kaçmak istiyorsan altmış saniyeliğine ona doğru hareket etmeyi dene. Adını koy, nefes al ve kendine onu tamamen hissetme izni ver. Farkındalıkla yapılan küçük ritüeller gölgeden benliğe dönüşümün araçlarıdır. Jung, hayatın amacının bireyleşme olduğunu, yani kaybedilmiş, reddedilmiş ya da korkulan tüm parçalarını bütünleştirerek bütün olmaya giden süreç olduğuna inanıyordu.
Bağımlılık sana yaralarının nerede olduğunu gösterir ama aynı zamanda en büyük enerjinin nerede yaşadığını da. Gölge senin düşmanın değildir. Kendi saklı potansiyeline giden rehberindir. Her durup arzuyla yüzleşişinde gücünün birazını geri kazanırsın. Daha az bölünmüş, bağır daha çok birleşmiş. Daha çok kendin olursun. Ve yavaşça kimliğin değişir. Artık bağımlı, kayıp vaka, değişemeyen kişi değilsin. Gözlemci, seçen, simyacı olursun. Acıyı, özlemi ve hatta korkuyu tutabilen ve yine de amaçla ilerleyebilen biri. Yeni bir kimlik. Gerçekten değişip değişmediğimi nasıl anlarım diye merak edebilirsin. Cevap dramatik değildir, sakindir. Utanç sesinin yumuşadığını fark edersin. Kendinden saklanmaya o kadar ihtiyaç duymadığını fark edersin. Kendini duraklarken, düşünürken, seçerken yakalarsın. Bir kez sonra tekrar. Kendine güvenmeye başlarsın ve o güven bir seferde tek küçük eylemle büyür. Çoğu insan değişimi büyük zaferlerle ya da kesintisiz temiz serilerle ölçer. Ama gerçek dönüşüm, Jung'un inandığı üzere ne olursa olsun gün be gün kendin için dürüstçe ortaya çıkmaya olan isteğinle ölçülür. Gizli ödül. İşte çoğunun asla beklemediği karşılık. Bağımlılıktan geçilen yol sadece bir alışkanlığı bırakmakla ilgili değildir. Kendinle yeni bir ilişki keşfetmekle ilgilidir. Olduğundan daha güçlü, sandığından daha bilge ve rahatsızlığı tutma konusunda hayal ettiğinden daha yetenekli olduğunu fark etmeye başlarsın. Kendini kırık görmeyi bırakırsın. Kendini cesur görmeye başlarsın. Jung şöyle yazdı. Ben başıma gelen şey değilim. Ben ne olmayı seçtiğimim. Bu artık senin gerçeğinde. Son bir meydan okuma. Eğer en sona kadar izlediysen, çoğunluk gibi olmadığını zaten kanıtladın. Arzularınla merakla buluşmaya, gölgeni şefkatle karşılamaya, yaralarını iyileşmeye istekle yaklaşmaya hazırsın. İşte son adım. Dürtü her geri geldiğinde onu bir çan gibi kullan. En derindeki benliğinle temasa geçmek için bir hatırlatıcı. Sor. Şu anda gerçekten neye ihtiyacım var? Ruhun neye aç? Bağlantı, hakikat, anlam, dinlenme. Bunu kendine küçük, dürüst bir yolla ver. Her yaptığında eski örüntüyü zayıflatır ve yenisini güçlendirirsin. Bağımlılık sana sonsuza kadar sıkışıp kaldığına inandırmak ister. İşte yalan bu. Gerçek şu ki her gün değişiyorsun ve her küçük farkındalık eylemi bir zaferdir. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Sadece ortaya çıkmaya devam etmek zorundasın. Eğer sona kadar geldiysen sadece bir video izlemiyorsun. Çoğu insanın bir ömür boyu kaçındığı işi yapıyorsun. Buna tutun. Çünkü Jung'un bildiği gibi aradığın özgürlük her zaman orada bekliyordu. Gölgenin hemen altında, arzunun hemen içinde, korkunun öte yanında. Bağımlılığın bir daha asla kazanmasına izin vermeyeceksin. Bundan sonra değil.